Sağ ol kardeşim.
Sen sağ ol.
Ben çıkıyorum. Bir isteğin var mı?
Yok.
Peki, ben gidiyorum o zaman.
Boran, dün söylediklerim var ya, en çok da sorumluluğu baba olarak almışım, koca olarak almışım.
Evet, öyle hissediyorum.
Biliyorum. Senin de bilmeni istiyorum ki Sıla da bir ağanın karısı olmaktan çok Boran'ın sevdiği adamın karısı olmaktan mutlu. O adam dünyanın en güzel sevgilisi, en iyi babası. Sen kendini hiç üzme, olur mu? Bu bize yeter.
Bana da yeter.
Bilmeni istedik.
Sıla. Ha. Kusura kalmayın. Ben abim çıkmıştır zannettim.
Gel Narin gel. Ben çıkıyorum.
Hayırlı işler.
Bir dilim daha yersin Hacer Ana.
Yok yavrum, istemem, sağ olasın.
Ya Hacer Ana, senin bir derdin var. Bak sen bana anamın yadigarısın. Yoksa sen el gibi görüyorsun beni.
Hiç olur yavrum. Ama senin derdin başından aşmıştır. Bir de benim derdimle uğraşma.
Ya e sen bir anlat hele. Ha?
Benim küçük oğlan
Şehmuz. E.
bir kıza sevdalanmış. Yıllardır başlık parası denkleştirmek için çalışır. Az bir şey kalmıştı ya, babası kızı başkasına sözlemiş.
E kızın gönlü yok muydu Şehmuz'da?
Var var, olmaz olur. E, zavallı Gülizar da perişan olmuştur. Ama babası öyle uygun görmüştür. Elden bir şey gelmez. Şehmuzum eridi bitti üzüntüsünden. İçim yanıyor diyor. Başka da bir şey demiyor.
Ya sen Şehmuz'u bana bir gönder hele. İyice bir anlatsın bakalım durumu. Hele neymiş ne değilmiş. Yani eğer olacak gibiyse ben konuyu bir zinhar ağama açarım. E bir de o konuşur kızın babasıyla.
Bilirsin ben Gülizar hiç ayrılmazdık. Hatta abim yapışık kardeşler diye takılırdı bize.
Yazık. Zorla verecekler kızı dedesi yaşında adama.
Baskıyı da arttırmışlardır şimdi. Kaçmasından korkarlar tabii.
Öyle. Lüsün kızla konuşabilmek için uydurmuş bir şeyler. Öyle yalvar yakar ikna etmişler babasını. Bugün Lüsünlere bırakacaklarmış. Ben de gideceğim birazdan.
Durumu iyice bir öğren bakalım. Yardım etmek isterken yanlış bir şey yapmayalım.
Öyle. Bir şey yapılacaksa her şeyden emin olmak lazım tabii. Sen de gelirsin konuşmaya.
Uygun olursa seve seve gelirim tabii.
Kusura kalma ağam. Müsaade var mı?
Buyur otur Mahmut Efendi.
Ağam bilirim sıkıntıdasın. Lakin bir sorun olursa bana gel demiştiniz. Ben de geldim.
Hoş geldin. Gelmene sevindim. Şaşırdım da olanlardan sonra. Artık ağa değilim biliyorsun.
Estağfurullah. Sen her zaman bizim ağamızsın.
Ahmet Ağa ile aranda geçenleri biliyorum.
Dilaver'in vurulduğunu hepiniz biliyorsunuz. Lakin kimin vurduğu belli değil.
Kuşkulandığınız kimse var mıdır ağam?
Elimde ispatlayacak bir şey olmadan kimsenin günahını alamam. Bu ciddi bir meseledir.
Peki nasıl anlayacağız kimin yaptığını?
Hiçbir şey gizli kalmaz. Öyle ya da böyle ortaya çıkacak. Sizden isteğim bu olayın etraflıca soruşturulması. Sokak ortasında olmuş bir olayın muhakkak gören duyan biri vardır.
Olur, soruşturalım, konuşuruz bugün.
Olur Zinhar ağam.
Bir şey daha. Ahmet Ağa'nın toprak meselesini de bir çözüme bağlamak gerek.
Elimizde kalan topraklar hiçbir şeye yetmez. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Merak etme. Bir çaresini bulacağız.
Sağ olasın ağam. Lakin
Lakin ne?
Ahmet ağa, bir daha senden yardım istersen bütün topraklara el koyacağını söyledi.
Benden yardım almayacaksın Mahmut Efendi. Bu meseleyi kendin çözeceksin.
Borç borçtur. Mahmut da borcunu ödemeli. Buna diyecek lafımız yok. Ancak Mahmut'un ödeyeceği paraya senin ihtiyacın olmadığını hepimiz biliyoruz. Halin vaktin de yerinde.
Yanlış mıdır Ahmet Ağa?
Hı hı.
Ödemeyi ertelersen sana bir zararı dokunmaz. Ama ektikleri toprakları ellerinden alırsan bu insanlar aç kalır. Borçlarını da ödeyemezler. Diyeceğim, töre merhametli ve adil olmayı emreder. Bizim görevimiz töreye sahip çıkmaksa olayın çözümü ortadadır.
Ağam doğru der. Töre zor durumda olanlara destek olmayı buyurur.
Yardımcı olmak lazımsa gereken neyse yapılsın.
Ben de sizler gibi töre yerini bulsun isterim. Olması gereken neyse öyle yaparız. Bu arada töre gereği demişken rahmetli Cihat